Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Steam Deck'te oynadığımız oyun MR.SHİFTY. Benim bak ciddi söylüyorum, Steam Deck'te oynadığım en böyle indie oyunlar arasında ilk 3'e girer, çok rahat bir şekilde girer. Hemen şöyle bir grafik ayarlarını göstereyim. Good 1800p'de. Fantastic ve Beautiful modlarında da çok rahat çalışıyor ama oyunda patlamalı çatlamalı yerler olduğunda birazcık 30 FPS'lere kadar düşüyor. Ben onu istemediğimden dolayı Beautiful değil de Good'u aldım. Oyunu hemen size ufaktan bir tanıtayım. Bizim bir karakterimiz var abi. Bu karakter ışınlanarak çok rahat bir şekilde gidiyor. Gördüğünüz gibi şu anda. Bu arada oyunu klavye mouse ile oynuyorum. Çünkü hızlı hızlı videolar çekmeye başladığım için Steam'deki satmadan elimde hemen şey olsun diye böyle neden ona. Gördüğünüz gibi bizim karakter ışınlanabiliyor. Işınlandığı için de düşmanlarını çok rahat böyle salak edebiliyor yani tabiri caizse. Bir arkasından bir yönünden, bir arkasından bir yönünden. Bu şekilde. Oyunun mantığı bu. Gamepad'le de çok rahat oynanıyor. Aklınızda bulunsun. Ben bayağı bir saatler gömmüştüm bu oyuna. Çok da hoş bir oynayışı var. Grafik açısından da bence gayet tatmin edici. Ya böyle Steam Deck'te bu tarz izometrik oyunlar çok keyifli. Çok keyifli. O yüzden kesinlikle bu tarz oyunlar oynamanızı öneririm Deck'te. İlla çok büyük baba oyunlar dediğimiz işte God of War'lar falanlar filanlar, bunlara gerek yok illa. Bu tarz oyunlarla da ben keyif aldım. Alarak oynadım. Steam Deck sahibi olduğum süre zarfı içerisinde Deck'i istediğimi yapamadım. Deck'i satılığa koydum. Bakalım bir alıcımız çıktı. İnşallah bir aksilik çıkmadan satışı gerçekleştiririz. Her şey ROG X için. Asus ROG Ally X düşündüğümden dolayı Cihazlarımı satıyorum. Yani Steam Deck olsun, Asus ROG Ally'da satılığa koyacağım. Ama önce bir Steam Deck bir satılsın. Asus ROG Ally'ı da sonra düşünürüz. Kafamda zaten fiyatı belli. O fiyatı veren alır. Kanalı büyütmek istiyorum. Yani Türkiye'deki, açık konuşayım, el konsolları açısından videolar paylaşan ender kanallardan biri olmak istiyorum. Hele ki ROG X kanalı tek olmak istiyorum, açık konuşayım. Bir yandan da oyun oynuyorum, bir yandan da konuşuyorum. Umarım sesim de güzel geliyordur. Steam Deck üzerinden OBS ayarlarında mikrofonu güzel ayarlamaya çalıştım. Bakalım. Umarım güzel geliyordur. Bizim de bu arada bir şey modumuz var. Tövbe estağfurullah. God modumuz var. O mod geldiği zaman bayağı güçlü bir şey oluyor. Mantığı zaten anladınız. Işınlanarak bazen kafa karışıklıkları olabiliyor. Tek mermide öldüğümüz bir oyun bu arada. Burayı da hallettiğimize göre. Bence bu kadar yeter ya. Yani oyun bu şekilde. Kesinlikle öneririm. Bir indirim döneminde denk geldiğiniz zaman bence bir bakın derim. Ben çok uygun almıştım tabii. Türkiye fiyatıyla almıştım dolara geçmeden önce. Yani ortalama 1,5-2 dolarken alınır bu oyun. Çok keyifli. Steam Deck'iniz varsa eğer. Steam Deck'iniz yoksa bilgisayarda da oynayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Neyse dostlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Steam Deck videoları, yani oyun videoları teker teker böyle pat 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 gelmeye devam edecek. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.